Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemin kardeşim için yaptığı bir çorbayla karşınızdayım. Bugün diyelim evinizde kardeşiniz var ya da küçük kuzeniniz, üç, hem böyle küçük aylık. Teyzenizin çocuğu daha küçük olabilir. İşte onu söyleyip yapmasını da şey yapabilirsiniz. Diyelim sizin kardeşiniz var. Annenize deyin, izletin bu videoyu. Şu an annem benim yanımda.
Sebze çorbası.
Sebze çorbası. İşte böyle. Anne şunu, şu attığın şey ne?
Kemik suyu.
Hayır, ben bunu demiyorum.
Tel şehriye.
Tel şehriyeymiş. Ben bilmiyorum.
Suyunu ekliyoruz.
Suyunu ekliyoruz. Su normal içme suyu olacak. Dökün böyle. Kaç miligram?
Üzerini geçecek kadar.
Üzerine geçecek kadar diyor annem. Şimdi açtık altını. Kaç saatte duracak?
Sebzeler yumuşayana kadar.
Sebzeler yumuşayana kadar. Bir arada sırada sebzeler yumuşamış mı diye bıçakla böyle şey kontrol edin. Çok güzel oluyor. Perfect. Annemin yaptığı şeyler zaten güzel olur. Mutlaka sizin yaptığınız şeyler de güzel olacaktır. Kardeşiniz çok beğenir. Benim kardeşimler çok yemezdir. Sever biraz. Görüşürüz. Bye. Abone olmayı unutmayın.